Herkese selamlar. Bugün RTX 5060 Ti 16GB sistem toplama rehberiyle Batuhan buraya patlatma atacak, dur. <laughs> Evet, patladıysak beraberiz. 5060 Ti 16 GB VRAM'e sahip olduğundan dolayı 8 GB'ın yanında artık 16 GB'ı çok daha tabii ki tercih ediyoruz. 8 GB birazcık soru işaretleri. Fiyat konusunda çok iyi yerlere gelirse onlarla bir şeyler yapmayı planlarız ama şu anda fiyat konusunda bir şey söyleyemiyorum. Sistemin temel çözünürlük desteği 1080p ve 2K için. Ve ben aslında bütün oyun testlerimi 2K'da yapmak istiyorum. Çünkü olabildiğince sistemi grafik konusunda zorlayalım. Çıkabildiğimiz fazla performansla beraber görelim istiyorum. Ayrıca her zaman olduğu gibi 7500F olmasına rağmen sistemin içerisinde artık stok fan kullanmıyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar, burada toplamış olduğumuz parçaların aslında hangisinin neden kullanıldığına dair birkaç şey söylemem gerekiyor. Hepsini tek tek söyleyeceğim ve günün sonunda değiştirmemiz gereken parça var mı yok mu bunu beraber değerlendirelim. Ama öncesinde şöyle de bir şey var. Bildiğiniz üzere bütün firmalarla sistem topluyoruz. Her firmada her parça olmuyor, her marka olmuyor. O yüzden bizim yaptığımız burada en mantıklı şey hangi ürünü hangi ürünle doğru eşleştirebiliriz ve kalite, fiyat, performans anlamında ayrılmadan da nasıl bir sistem ortaya çıkartabiliriz? Önce bunu söylemem lazım. Şimdi burada biz her zaman yaptığımız gibi orta seviye bir sistem için 7500F işlemci kullanıyoruz. Bu işlemciyi belki de, yani bilmiyorum ama Türkiye'de belki de en çok kullanan sistem toplama rehberlerinde kullanan kişilerden bir tanesiyim. Çünkü elimizde güçlü bir donesi var. Diyor ki abi fiyat performans anlamında bizi doyuruyor. 65 wattlık bir işlemci, 6 çekirdek 12 thread ve L3 ön belleğimiz oyunlarda bize çok ihtiyaç olduğundan dolayı 32 MB. Rakip tarafa geçtiğimiz zaman L3'lerimiz düşüyor. 20 MB'lara falan geliyoruz. O yüzden AMD tabanlı bu sistemlerle orta segment ilerlemek çok güzel. Ama kavga ettiğimiz bir yer daha var. Bu işlemcinin üzerindeki stok fandan ben nefret ediyorum. Wraith Sphere ismindeki soğutucu 7500F 65 Watt olmasına rağmen yetmiyor. O yüzden artık bütün sistem toplama rehberlerinde özellikle çok giriş seviyedeyse mutlaka bir kule tipi soğutucu kullanıyoruz. Oraya da zaten birazdan geleceğim. Şimdi geldik ekran kartı tarafına. Burada Palit markasının RTX 5060 Ti altını böyle bir karalayıp bir yuvarlamak istiyorum. 16 GB VRAM'e sahip ekran kartını kullanıyoruz. Hep böyle şey söylüyoruz ya. Nvidia önceden 12 GB VRAM'li ekran kartları çıkartmıştı. 8 GB vardı, sonra 12 oldu falan. Bize burada hep şey geliyor. 5060 Ti 12 GB olsaydı kimseden ses çıkmazdı. O da yetecek. Ama adamlar bit mantığından dolayı 12'yi çıkartamadıkları için şu anda direkt 16 yapıyorlar. O yüzden 2K'da 16 GB Fazla fazla yetiyor yani. Değil 16'ya gelmek, 14'ü bile çoğu zaman görmüyorsunuz. E şimdi bu böyle olunca 5070 serisine bakıyorsunuz 12 GB. Hani şey gibi oluyor. Bu ne lahana bu ne perhisi gibi bir şey oluyor. O yüzden artık 16 burada fixlendi abi. Ekran kartına karşıdan şöyle baktığımızda 3 fanla beraber geliyor. Ve tasarımsal olarak ince çizgilerle şekiller verilmeye çalışılmış. Ağırlığını da ölçtüm. Toplamda 707 gram. Yani buna bugüne kadar test etmiş olduğumuz ekran kartlarıyla karşılaştığımız zaman ne çok iyi ne çok kötü diyebiliriz. Orta seviye bir GPU donanıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Arka tarafa çevirdiğimizde ise metal plaka yerine sert plastik kullanmışlar. Yani biz burada genellikle ekran kartlarının metal plaka kullanması taraftarıyız her zaman. Ama bazen markalar maliyetten kaçmak amacıyla arka plakaları plastik yapabiliyorlar. Fakat biraz daha üst seviye çıktığımızda 5070 Ti, 5070'te, 5080'de tabii ki orada her zaman metal plaka kullanılması şart. Aslında bakmayın bu seviyede de bence bir arka plakaya metal yakışırdı ama Palit burada tercih etmemiş. Ayrıca ekran kartı güç kaynağımızdan 180 Watt'ı alıyor, kendisini ayırıyor. Bu tip ekran kartını kullandığınız zaman da diyorlar ki 600 Watt'ın altına çok inmeyin. Ama bizim şu anda toplamış olduğumuz bu sistemin tam yük altına girdiğindeki performansına baktığımız zaman 450 Watt'ları bile zar zor görüyoruz. O yüzden 550 Watt'lık bir güç kaynağıyla bile bu sistemi besleyebiliriz. Ama biz de tabii ki 600 Watt'tan aşağı inmedik. Şimdi geldik anakarta. Burada ya kavga demeyeyim de artık böyle ikilemde kaldığımız noktalardan bir tanesine daha geldik. Biz burada fiyat performans anlamında elimizi doldurmak amacıyla ve hedeflediğimiz fiyatın üstüne çıkmamak için Gigabyte A620 MH ismindeki anakartı kullanıyoruz. Şimdi bu anakartta bu ekran kartı ve işlemciyi kombinleyemez misiniz? Çok rahatlıkla kombinlersiniz. Ama işte arz talep diyoruz ya, yani ne ihtiyaç var ne verebiliyorsun. Şimdi Sefa'nın Steam kütüphanesi ağzına kadar dolu. Bir tane M.2 SSD taktık diyelim ki 500 GB. Bu adam ne yapacak şimdi? Hep söylüyoruz ya, Stalker yükledin. Yani aklıma geldi şey olur. 250 GB'lara geldik Stalker'da. İşte Call of Duty Black Ops oynuyor. Bitti. İki tane oyunla M.2 SSD doldurabiliyorsunuz. Şimdi bu anakartlarda bir tane M.2 SSD girişi var. Gen 4 olması tabii ki başımızın üstünedir ama bizim istemiş olduğumuz şey aslında bu değil. Evet, giriş seviye anakart olabilir ama iki tane M.2 SSD mükemmel oluyor. O yüzden burada şöyle bir şey yapıyorum. Kreatörle konuştum, dedim ki ya bakın A620 koyuyoruz sisteme ama ya bir de dedim belki biraz daha bütçesi olanlar vardır. Bunun için bir anakart koyalım buraya. O da en yakın fiyat performansı ne var diye baktığımızda Gigabyte B650 DS3H AX modeli var. İki anakartı yan yana koyduğumuzda şimdi arada 2100 TL bir fiyat farkı var. Buna değer mi değmez mi şimdi bir karar verelim. Bak ben erkenden söylüyorum, değer. Parası olan için 2000 TL bu anakartı vermek değer. Ama hemen arkasını dolduralım. Mesela RAM slotumuza baktığımız zaman A620'de 2 adetten oluşuyor. B650'ye geçtiğimiz zaman 4 adet yapıyoruz. Ve 96 GB RAM takarken 256 GB'a çıkıyoruz. Aynı zamanda RAM hızımız da 6400 MHz'den 8000 MHz oluyor. Hadi buraları bir kenara bıraktık. 96 GB belki kolay kolay kimse yapmaz. Render yapacaksanız orası ayrı da. İkinci tarafa geldiğimizde M.2 SSD girişimiz A620'de 1 adetken ama Gen 4 tabii ki B650'de 2 adet oluyor. İkisi de Gen 4 bu arada. Ayrıca üstteki M.2'ye bakarsanız koruyucu plakası var. Yani aslında giriş seviye bir B650 gibi davranmıyor. Orta segment bir B650'den bahsediyoruz. Göze çarpan bir diğer önemli özelliklerden bir tanesi de A620'de pasif soğutucular yokken B650'de eklenmiş. İkisi de 9 fazlı bu arada. Onda bir farkımız yok. O yüzden böyle bir sistemde bu anakart mükemmel bir tercih olur. Zaten fiyat performans yaptık. 34.999'un üstüne 2000 TL daha bütçesi olana kesinlikle tavsiye ederim. RAM tarafına geldiğimizde yine tanıdık bir isim var. Kingston'ın Beast serisinden DDR5 16 GB single channel tek modüllük modelini kullanıyoruz. Daha önceki pek çok sistem toplama rehberinde zaten bu modeli görmüştük. Ama şunu söyleyebilirim. Burada hep bir tartışmamız var. DDR4'te ne diyorduk? Çift kanal çift kanal ya. DDR5'e geçtiğimiz zaman eskisi gibi FPS performansı kaybımız kalmadı. Ama benim gönlümde her zaman tabii ki çift kanal yapmak var. Bu anakartta A620'de iki kanalı da 8-8-16 ile doldurmak mantıklı olmadığı için DDR5'te biz tek kanal yapıyoruz. 32 GB zaten sonradan yaparsanız tadından yenmez. Bu RAM'in performansına baktığımızda ise 5600 MHz ve CL36 gecikme değerine sahip. Depolama tarafında yine Kingston markasının NV3 modelini kullanıyoruz. Yine tanıdık bir isim olduğunu söyleyebilirim. 1 TB Gen 4 saniyede 6000 MB okuma, 4000 MB yazma performansına sahip. Hani bazen böyle şey diyorum ya, şunu özelleştirsek iyi olur, bunu özelleştirsek iyi olur. Bakın anakartta özelleştirme yapılabilir. RAM tarafını SSD ellemeye gerek yok. Yapacaksa 32 GB olabilir. M.2 SSD belki 2 TB olabilir ama bu modeli değiştirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü fiyat performans anlamında Kingston'ın bu modeli zaten hep sistemlerde olduğu için kendini belli ediyor. Geldik kasa ve güç kaynağına. Burada Dragos markasının Diamond 4X ismindeki kasasını tercih ediyoruz. Bizim burada koşullarımız var her zaman olduğu gibi. Ön panelimiz komple mesh olacak. Yani önden aldığım havayı arka tarafa bütün parçalara tesir ettirmem gerekiyor. Bu koşulumuzu sağlıyor. Diğer tarafta temperli camımız olması lazım. Plexilerde zaten hep uzak duruyoruz. Ayrıca bu temperli camı yandan böyle açabiliyorsunuz. Dolap mantığında yapmışlar. Açıp tekrardan böyle yavaş kapattığınızda mıknatıs zaten otomatik olarak tutuyor. Bu da kasaya birazcık ayrı bir estetik kattığını söyleyebilirim. Diğer aradığımız koşul ise fan. 3 adet fandan aşağısını kabul etmiyoruz. O yüzden bu kasada 4 adet RGB fan var. Bir diğer aramış olduğumuz önemli özelliklerden bir tanesi de fan kontrolcü olması. Ama bu kasada fan kontrolümüz bulunmuyor. Molex üzerinden çalışıyoruz. O yüzden 4'te 3 performansımızı karşıladığımızı söyleyebilirim. Güç kaynağına geldiğimizde ise burası bizim en kritik yerlerden bir tanesi. Lütfen burayı atlamadan izleyin. Yine aynı markanın 600 Watt 80 Plus sertifikasına sahip güç kaynağı modeli kullanılıyor. Ama buna ya güç kaynağı deyip geçemezsiniz. Para veriyorsak, bir şeye yatırım yapıyorsak emanet ettiğimiz güç kaynağı sistemi komple iyi beslemesi lazım. Bunun için de aramış olduğumuz 4 temel koşul var. Ama temel dediğime bakmayın. Hani bir tanesini çekerseniz bina çöker mantığında. O yüzden bu güç kaynağı tarafında Şöyle ilk kriteri size söyleyeyim. Ne olursa olsun bugün nereye giderseniz gidin bir güç kaynağı alacağınız zaman lütfen bunlara bakın. Birinci koşul şu. Güç kaynağını aldık. Karşıdaki etikete bakıyoruz. İlk dikkat ettiğimiz şey artı 12 volt rayından 600 watt yazıyorsa kaça kadar verebiliyor? Çok güç kaynağı var maalesef. Hani böyle no name isminde farklı Çin kaynaklarından üretilmiş, içerisine böyle ucuz kapasitörler koyulmuş modeller. Etikette 600 yazıyor, 530 watt, 540 watt. Ya bu kadar kayıp olmaz, anladınız mı? Artı 12 volt rayı bu yüzden kontrol için çok önemli. Bu güç kaynağının etiketine baktığımızda ise artı 12 volt rayından 588 watt verdiğini görüyoruz. Yani 600 watt'tan 588 arasında %2'lik bir farkımız var ve bu da bizim için yeterli. İlk koşul için söylüyorum. %5'in altında olduğu zaman zaten o güç kaynağını pas geçiyoruz. Diğer önemli kısma geldiğimizde ise burası en kritik yerlerden bir tanesi. Çünkü emanet ettiğimiz sistemi taşıyacak dedik ya, hangi koruma sertifikaları var? Tabii ki olmazsa olmazlarımız var. Hemen söyleyeyim. Mesela bu güç kaynağının içerisinde OVP aşırı gerilim, OPP aşırı güç, UVP düşük gerilim ve SCP kısa devre korumaları var. Bir pozisyon belirleyecek olursak güç kaynağına giriş orta seviyesinde olduğunu segment olarak söyleyebilirim. Ama biraz daha üst seviyelere yaklaştığımız zaman bir korumamız daha var. Onun da olmasını istiyoruz her zaman. O da UVP, yani düşük gerilim koruması. Ve kontrol ettim, bir diğer önemli noktaya geldik. Güç kaynağının içerisinde ne var? Şimdi internetten bir ürün satın aldığımız zaman her güç kaynağının içerisinde ne kullanıldığı maalesef yazılmadığı için böyle detaylıca araştırmanız lazım. Bazen de hiç bulamıyorsunuz çünkü üretici firma paylaşmıyor. Açmadan da göremiyorsunuz. Nasıl çözeceğiz şimdi biz bu işi? O yüzden bazen firmalara bu konuda kızıyorum. Ya abi şunu açık açık her şeyini yazın. İnsanlar ona göre görüp alsınlar. Neyse o başka bir taraf ama güç kaynağının içini açıp baktığımızda ilk baktığım kriter kapasitör ve kondansatör olarak nasıl bir model kullanmışlar. Kimi internette pek çok ünlü markanın üretildiği yerlerde üretiliyor. Kimisi de Tayvan, Japon, Çin menşeli olarak üçe ayrılabiliyor. Burada baktığım ilk temel şey kondansatör ve kapasitörlerin kaç dereceye kadar desteklediği. Yani 85 dereceye kadarsa oradan birazcık uzaklaşmaya çalışıyorum. Çünkü 85 derecelik kondansatör ve kapasitörler birazcık giriş seviye altında kalıyor ve çoğunlukla fason üretim adı altında böyle üretilip farklı farklı markalarla işte piyasada uygun fiyattan satılabiliyorlar. Burada bizim istemiş olduğumuz şey kondansatör ve kapasitörler 105 derece olacak. Tabii bir de Tayvan ve Japon menşeli olduğu zaman tamam diyoruz. Kafamızı arkaya yaslanıp orada da sıkıntımız yok diyoruz. Bu güç kaynağının içerisinde 105 derecelik kondansatör ve kapasitörler kullanılıyor. Şimdi geldik soğutucu tarafına. Hep şey diyoruz ya, CPU kullanırken ya stok fanlar artık gına geldi. O yüzden farklı bir şeyler üretmemiz lazım. Artık firmaları da bu konuda ikna etmeye çalışıyorum sürekli. Ya diyorum ki bakın stok fan kullanmayalım. Belki ben stok fan kullanmasam bugün sistem fiyatı 1500 lira daha düşük olacaktı. Kar kardır, evet cebe yakışır ama abi yazın sıcak havalarda sıkıntı çekiyoruz. Ben İstanbul'da oturduğum halde 65 wattlık bir işlemci kalkıyor 80 derecelere çıkıyor. E adam Urfa'da oturuyor abi, Adana'da oturuyor. Ne yapacak bu adam? 85-90'lara maalesef geliyoruz. O yüzden artık bu konuyu fixledik diye düşünüyorum. Bu sistemde de Cooler Master'ın Hyper 212 Halo Black ismindeki soğutucusunu kullanıyoruz. Yeter yetmez kısmına baktığımız zaman 65 wattlık bir işlemciye göre 4 bakır ısı borusu var ve rahatlıkla yeterlidir. Altlı bakır ısı borusuna geçtiğim zaman çok daha iyi olur mu? Tabii ki çok daha iyi olur. Oralarda performansımız iyi oluyor ama ben bunu şundan sonrası için kullanıyorum. İşlemci 7600X yaptıysam 4 bakır ısı borusu yetmez. Çünkü 105 wattlara çıkıyoruz. O yüzden biraz daha böyle tehlike çanlarına yaklaşmadan altı bakır ısı boru o zaman tavsiye edebilirim. Ayrıca bu hava soğutucunun üzerinde RGB aydınlatmamız bulunuyor. Üzerindeki fan 2050 RPM'e kadar dönüş yapabiliyor ve 51.88 CFM hava üfleyebiliyoruz. Fan ömrüne baktığımda ise 160.000 saat olarak belirtilmiş. Yani aslında Cooler Master uzun zamandır bildiğiniz üzere soğutucu üretiyor ve bu konuda uzman bir firma. Burada da kafamıza bir soru işareti olmadığını düşünüyorum. Tüm bu işlemlerin ardından fiyat performans bir sistem yaptığımız zaman tek tek toplamaya göre nasıl bir fiyat farkı oluyor hep beraber buna bakıyoruz bildiğiniz üzere. Bunun için de Akakçe, Epey gibi sitelere girip işlemcinin fiyatı bugün ne kadar, ekran kartının fiyatı bugün ne kadar diye tek tek alt alta topluyoruz. Bunu yine yaptığımız zaman şu anki bütün parçaların aynısı tek tek toplamada 42.853 TL yapıyor. Sistemin fiyatı olan 34.999 TL'den çıkarttığımızda 7.854 TL tek tek toplamaya göre fiyat farkımız var. Ama bu şu anlama gelmesin lütfen. Farklı marka, farklı parçalarla daha düşük fiyata her zaman getirilebilir. Mesela örnek vereyim, bu Cooler Master'ın soğutucusu internette 1800 TL falan görünüyor. Ben bunu 1200 TL'ye de 4 bakır ısı borulu bulabilirim. Burada marka tercih sebebi. Marka tercih etmenin de biraz daha aşağılarda veya farklı markalar tercih edip daha fiyatı düşürmek mümkün. O yüzden hep kullandığım parçalar üzerinden bunları toplayıp bir araya getirip fiyat söylemeye çalışıyorum. Evet dostlar, şimdi God of War'da ilk olarak şöyle FPS sıfırlayalım ve hemen ayarları göstereyim. Grafikler Ultra'dayım. Görüntü tarafında şu an 2560 x 1440 fakat DLSS açık ve kalite modundayız. Birazdan kapatıp göstereceğim. Bütün DLSS açık kapalı oyunlarda bunu yapacağız. Ayrıca ekran kartımız 5060 Ti 16 GB olduğu için VRAM konusunda baya baya fazlalığımız var. O yüzden bütün oyun testlerimi 2K'da yapacağım. Çünkü segmenti zaten şu an orası. 1080p tarafına Valorant'ta falan döneriz. Şimdi durumumuz böyle. Birazdan DLSS kapatıp göstereceğim. FPS tekrar açalım. Şöyle sıfırlayalım. Birazcık tabloyu yorumlamaya başladığımızda ekran kartı sıcaklığımız 60 derece, işlemci sıcaklığımız 46 derecede. Ekran kartı 160 Watt güç tüketiyor. İşlemci sıcaklığım çok çok düşük. Yani God of War işlemciyi neredeyse kullanmayacak seviyede. RAM tarafımız 10 GB'larda. Bir Q yapalım. Şimdi gelsem böyle. Kaç? Neyse, 124 ortalamamız vardı. Tekrardan aynı yerden başlayıp şimdi DLSS'i kapatalım. Tam buradayken hemen DLSS görüntü ve kapat diyorum. FPS'i tekrar sıfırladığımda şu an 98 seviyesine gelmiş durumdayız. 20-25 FPS'lik bir farkımız var DLSS olarak. Tabi God of War'da sıcaklıklarında çok bir değişikliğimiz yok. Hemen hemen aynı ilerliyor. Hop, bu kötü oldu. Sakin Toraman.
Güzel. Yani 102 ortalamayla 2K'da şu an God of War'u bu sıcaklıklarla oynayabiliyoruz. Ben bunu yakında geçeceğim inşallah. Cyberpunk 2077'deyiz. Hemen şöyle ayarları göstereyim. 2K'dayım. DLSS aktif, kalite modundayız ve Frame Generation açık 4x'te. Frame Generation'da. Yine kapatıp farkı görürüz birazdan. Tabi Cyberpunk'ta 2K'da 250 ortalama alıyor olmak şu anda biraz garip hissettiriyor. Ama şöyle de bir şey var. 1080p monitörde kullanacaksanız Frame Generation'ı 4x yapmak çok mantıklı değil. 1x, 2x'e bırakılabilir. DLSS yine kalite modunda bırakabilirsiniz. Onun dışında şöyle tabloyu yorumladığımız zaman tekrar sıcaklıklarımın God of War'la benzer şekilde ilerlediğini görebiliyoruz. 61-62 derece ekran kartı, 49 ile 51 arası işlemci sıcaklığım devam ediyor. Güzel. Bomba lazım lütfen. Tamam, şöyle yapalım. Tam burada hemen DLSS'i kapatalım ve ne kadar fark oluşuyor bir izleyelim. Komple kapattım. Saf kas gücüne geri dönüyoruz. 230 ortalamamız vardı. 230'dan 70 küsürlere geldik. Patla. Şimdi gelin. Bu kadar ya. Bir alt üstü mermi alacağız yani. Güzel abi. Hogwarts Legacy de güncel oyunlardan bir tanesi. Ayarlarım şöyle olacak. Ultra'da oynuyoruz. 2K DLSS şu an aktif ve kalite modundayım. Aynı zamanda Frame Generation'da 4x'te. O yüzden şu an DLSS tarafını açabileceğimiz her şeyi açtık ve FPS'i sıfırladığımda 2K'da 254 FPS ortalamayla bizlere başlayabileceğimizi gösteriyor. Ekran kartı sıcaklığım yine aynı seviyelerde 61, 62 ve 160 Watt'ta, 162 Watt'ta ekran kartı güç tüketiyor. RAM tarafına ara ara bakıyorum. Şimdi 16 GB RAM'li sistemde 2K'da ve her şey açıkken 12 GB RAM tüketiyoruz. Bazı oyunlar yüksek RAM istiyor, bazı oyunlar çok istemiyor ama tabii 12 GB'da azımsanacak bir rakam değil. Tam burada durup FPS'i ve şu DLSS'i şöyle kapatalım. Frame Generation'da kapattık ve saf kas gücüne geri geldik. Sıfırladığım zaman epey bir şey götürüyor. <laughs> Eğer ki böyle 2K'da 100 FPS'in altına çok inmek istemezseniz Frame Generation'ı 1x yapıp DLSS'de kalite moduna bırakırsanız yeterli olur diye düşünüyorum. Şu an DLSS kapalıyken saf kas gücünde ekran kartı ve işlemcinin kullanım oranı mükemmel. DLSS açtığınız zaman birazcık ekran kartının kullanımını değil de işlemcinin kullanımını arttırıyor. O yüzden o kafanızı çok karıştırmasın. Güzel. Şimdi geldik dördüncü oyuna, Last of Us Part 1. Bu oyun zaten çok ağır olduğu için 2K'da her türlü 100 FPS'in altını görüyoruz. Ayarlar şöyle olacak. Seçenek, görüntü. Şu an DLSS açık, kalite modundayım ve 2K'dayız. Birazdan hatta şuradaki Seçenekler, grafikler. Ultra'da değilim, yüksekteyim. Ultra yaptığınız zaman zaten iyice FPS öldürüyor. O yüzden 2K'da yüksekte oynamak mantıklı. Tekrar FPS açalım ve şöyle sıfırlayalım. Az önce bahsettiğim şey, ekran kartı ile işlemci kullanım oranı, dikkat ederseniz işlemcinin kullanımı fazlaca artıyor DLSS açtığınız zaman. Kapattığım zamanki farka bakacağız bir de birazdan. Her ne kadar ağır olduğunu söylesem de Last of Us Part 1'in sıcaklıklarım çok iyi ilerliyor. Ekran kartı 55, işlemci 49 derecede. Aslında yani bakmayın, normalde Last of Us işlemci de kullanıyor birazcık. Ona rağmen Cooler Master'ın soğutucusu 65 wattlık bu işlemci güzel tutuyor. Hani diyorum ya 6 heat pipe'lık soğutucuya 7500F'te gerek yok diye. Ama fiyat performans bulduğumuz zaman tabii ki 6 heat pipe çok daha iyi olur. Bu ödümü kopardın lan. Burada RAM tüketimimizin 15 GB'lara geldiğini görüyoruz. Hatta bir video vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum, yakın zamanda çekmiştim. 32 GB'lık sistemde 24 GB RAM kullanımını gördüm ben Last of Us Part 1'de. Tam olarak burada duralım. Şu an 84 ortalamam var. DLSS'i bir kapatalım. Şuradan görüntü, DLSS kapat. Uygula. Evet. Tekrar açtığım zaman 100 küsürlerden 69-70'lere geldik. Yani saf kas gücünde bu muhabbete çok girmek istemiyorsanız DLSS'ten faydalanmak lazım bu oyunlarda. İşlemci kullanım oranım biraz daha düştü. Yani 70 küsürler 72'lerdeydi. 63-64'lere geldik. Bu nerede bu zombiler ya? Şu oyunun Türkçe dublajına bitiyorum ya. Keşke bütün oyunlar böyle olsa. Şimdi Microsoft Flight Simulator'da 2024'te ayarlar şöyle olacak arkadaşlar. 2K'dayım, DLSS açık, kalite modundayız ve Frame Generation'da şu an açık. Birazdan kapatıp tekrar bakarız. Şöyle Afterburner'ı tekrar etkili hale getirelim. Pistte ufak ben yanaştım. Şimdi biraz güç vererek kalkışımızı yapalım. Tabii şimdi şey olacaktı ki kokpit böyle konsolla beraber tam gücü verelim. Güzel, yumuşak bir kalkış yaptık. Şu an RAM kullanımım 13 GB'larda. Ekran kartı sıcaklığım 60 derece, işlemci sıcaklığım 46 derece. Yani tekrar söylüyorum, bizim o sıcaklık baremimiz olan 55-65 arasında hep gidip geliyoruz. Sıcaklık konusunda şu an çok iyi durumda. DLSS'ten dolayı şu an bak Frame Generation açtığım için denizde biraz yırtılmalar görüyoruz. Şu an mesela 116 ortalamam var. 134 maksimum alırken DLSS'i kapattığımdaki farka bir bakalım hemen. Ayarlar, DLSS'i kapat, Frame Generation'da kapat ve tekrar gelelim. FPS sıfırladım. 66'ya geldik. Ve denize dikkat ederseniz o tırtıklanmalar yok şu anda. Bak dümdüz. Maalesef şu anda hani bütün kare yükseltmelerde bu durum yaşanabiliyor. Evet, son oyun performansında Valorant'ta beraber olacak arkadaşlar. Ayarlar şöyle. Görüntü 1920x1080, grafik kalitesi ise en düşük. FPS tekrar şöyle sıfırladım. 600 ortalamayla ufak ufak başlıyoruz. Valorant biraz daha işlemci tabanlı bir oyun olduğu için ekran kartı kullanımı çok çok az. 45 wattlarda ekran kartına dikkat ederseniz neredeyse işlemciyle aynı ilerliyor.
Yapma be. Oraya da pusmazsın yani. Güle güle. Onu da alamasaydım AWP çekecektim. Hayret, meydanda kimse yok. 580 ortalamamız var. 462 minimum. 660'da maksimum. Yani 7500 F performansını aslında şu anda yine ortalamada alabiliyoruz. Buradan mı geldi? Şuradan geliyor sanki. Bir kişi de buradan alsaydım çok tatlı olurdu. En azından bana yazdı. Orada çık. Çık ama. Buradan da pusmazsın. Be kardeşim ya. Bir kişi sanki buradaydı. Güzel. Yap. Ben bunun üstüne daha oynamam. Ve böylece değerli arkadaşlar yeni bir 5060 Ti 16 GB'lık sistem toplama rehberinin sonuna geldik. Kafanızda bir soru işareti varsa lütfen şu dakika videoyu durdurup bana yazın. Hepsini tek tek okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Tek içimde kalan nokta ne oldu onu söyleyeyim. Sistemin stok sayısı 100 adet olduğundan dolayı yani benim gönlümden geçene 500-600 adetlerde falan yapmak ama artık maalesef pek çok firmada üst seviye stoklarda sıkıntı yaşıyoruz. Ekran kartlarının Türkiye gelişlerinde stok adetlerinde maalesef sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden günün sonunda böyle 100, 150, 200 adet stoklar çıkabiliyor. Bu konuda emin olun her zaman firmalara ya fazla fazla yapalım konuşmasını yapıyorum. Hem fiyat performansı olalım hem fazla stoğumuz olsun. Bunun hep mücadelesini vermeye çalışıyorum ama artık öyle bir kartlar sıkıştı, öyle bir dağıldı ki çok fazla hareket kabiliyetimiz maalesef kalmıyor günün sonunda. İnşallah bundan sonraki zamanlarda yavaş yavaş düzeldiğini hep beraber görüyor oluruz. Bir sonraki sistem toplama rehberi videomuzda nasıl bir şey bekliyorsunuz? Üste mi çıkalım, altlara mı inelim? Bu fiyat bandında yeni bir sistem yapalım. Onu da yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Biz kaçar.